Herkese merhabalar yeniden sevgili arkadaşlar. Orman markası olarak, Kurtuluş Orman Çiftliği ailesi olarak size bu sene yaptığımız faydalı işler arasında benim için belki de en büyük gurur kaynaklarından biri diyebileceğim, yani karbon ayak izimizi neredeyse sıfıra indiren, bahçemizdeki sulamayı ve gübrelemeyi tamamen otomasyon sistemi haline getirdiğimiz %100 sürdürülebilir yağmur toplama havuzu sistemimizi gururla sunarak başlamak istiyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Buyurun şöyle gösterelim. Bu gördüğünüz bizim çatıdan da anlayacağınız üzere yağmur toplama havuzu adı altında yaptığımız bir projedir. Bu nasıl çalışıyor sevgili arkadaşlar? Şurada bakın, çatının üzerinden akan yağmur, kar artık neyse borularla beraber, ki boruların içerisinde filtreler var. Bu filtreler işte ne bileyim ormandan gelen işte bu tozdur, polendir, işte çapaktır vesairedir. İçine dolup burayı tıkamasın diye rahatlıkla çıkarılıp temizlenebilen, sonrasında yeniden takılabilen filtrelere sahip. Buradan akan yağmur, 4 tane oluk var bu şekilde. 2 tanesi bu tarafta, 2 tanesi de havuzun son tarafında. Bu 4 oluktan akan tüm yağmur içeriye doluyor. Bunun da dışında şu şekilde mesela bakın yerde kangal borularımızı görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şu an bu havuzu besleyen 3 farklı sondajımız bulunuyor. Yani arazimizin etrafında ki bulunduğumuz bu 50 dönümlük ekim dikim alanımız içerisinde 100 metrede, 130-140 metrelerde ve 180 metrelerde bulabildiğimiz günlük her birinin 100 ton ve üzeri su çıkarma kapasitesi olan sondajlar tarafından da beslendiğini söylemek isterim. Yani burada bu sistem şu an hem yağan yağmurla, ki şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yani biz bir ölçüm yapıyoruz mesela. Şu gördüğünüz yapı üzerine yağan yağmur bir saat boyunca, yani bir saat boyunca şöyle güçlü bir sonbahar yağmuru yağdığı anda resmen rahatlıkla 20-30 ton arasında su topluyor. Yani bütün gün bir yağmur yağdığını düşünecek olursak 250 ton kapasiteli doğal yağmur suyu toplama havuzumuz sıfır bile olsa ağzına kadar dolmuş, hatta taşmış anlamına geliyor. Bu bağlamda yağan yağmuru hem toprağımızdaki yüksek organik madde miktarıyla tutuyoruz, hem de sonradan düzenli sulamalar yapabilmek için bu yağmur suyu toplama havuzumuzla beraber bunu tabiatın bize verdiğini tabiata geri sunmuş oluyoruz en doğal şekliyle. Şimdi size şundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle gelin bakın şu kısmı göstereyim. Yağmur oluklarımız var dedik. Yağan yağmurun hepsi havuzun içerisinde birikiyor ve filtrelerden, filtreli oluklardan geçerek içeriye doluyor dedik. Peki burada gübrelemeyi nasıl yapıyorsun diye soruyorsunuz haliyle. Ziraatten anlayanlar en azından soruyordur bu soruyu. Sevgili arkadaşlar, içerisinde hem şu kulübeyi gösterelim. Burada kontrol mekanizmamız var. Bütün bakın şurada bahçemizde ister 7 dönümlük şu ekili dikili araziyi sulamak istersek burayı açıyoruz. İster şu an üzerinde meyve ağaçlarımızın ve çiftlik merkezimizin olduğu araziyi sulamak istersek burayı açıyoruz. Şu ileri kısımları göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın şurada çevrili bir arazi daha var. Hatta onun da arkasında bakın şurada beyaz bir su tankı görünüyor. Belki görüyorsunuzdur. Orada da bir arazi var. Bu boruların, bu kangal boruların hepsi yine aynı şekilde bakın şurada yine ilerleyen safhada beyaz bir kulübe görüyorsunuz. Onun aşağısında yine böyle çeşitli arazi direkleri görüyorsunuz değil mi? Buraların hepsi bizim Kurtuluş Orman Çiftliğimize aittir. Hepsinde tıbbi ve aromatik bitki üretimi yapılmaktadır. Ve burada gördüğünüz bu karmaşık gözükebilen kangal boru sistemi işte bu havuzdan şu an şifalı bitki üretimi yaptığımız, tıbbi bitki üretimi yaptığımız, gösterdiğim ve henüz gösteremediğim, çünkü buradan görünmeyen arkada da çok araziler var. Birazdan yürürüz. Onları da gösteririm size. Bütün arazilerimizi besleyen bir yağmur suyu havuzu anlamına geliyor arkadaşlar. Tek yapmamız gereken düğmeye basmak, motoru çalıştırmak ve buradan hangisine gitmesini istiyorsak, mesela bu bahçeye gitmesini istiyorsak bunu açıyoruz, şu bahçeye gitmesini istiyorsak bunu açıyoruz, diğerini kapatıyoruz vesaire derken tek bir tuşla çok az efor sarf ederek bütün bahçemizi yağmurlama bir şekilde sulamış oluyoruz. Gübreleme sisteminde de arkadaşlar elimizde ne kadar sıvı gübre varsa, ne kadar mikrobiyal gübre varsa hepsini ama hepsini burada filtreli gübre ağzımızdan bir güzel içeri boşaltabiliyoruz. Bu 250 ton su kapasitesine sahip bir yapı. Örnek veriyorum, o gün 50 tonluk bir sulama mı yapacağız? 50 tonluk sulama doğrultusunda ne kadar organik gübre katmak istersek buraya katıyoruz. Mesela en son mikorizayı geliştirmek adına, mikrobiyal çeşitliliği vesaireyi geliştirmek adına melas destekli, melası bilenler bilir, bir pekmezin alt malzemesi gibi bir şey düşünebiliriz. Tatlıdır. Melas destekli bir mikrobiyal gübre uygulaması yapmıştık ve bahçeden inanın böyle yağmurla karışık, yağmur sonrası toprak kokusu vardır ya, onun şekerli bir koku şeklinde geldiğini hayal edin. Hem yağmur sonrası toprak kokusu hem de o melasın o şekerli o pekmezimsi yapısıyla beraber böyle şeker gibi, mis gibi bir koku geldiğini hayal edin. Yani ondan sonra bütün her yer sarardı. Bizim bahçemiz yemyeşil kaldı arkadaşlar. Hep paylaşıyorum ya, mesela diyorum kekikte 4 hasat yaptık, zufa otunda 3 hasat yaptık, bilmem neyde 5 hasat yaptık diye. İşte bunun sebebi %100 organik, %100 doğal, sürdürülebilir ve organik maddesi yüksek, iyi bakılan bir toprak. Toprak muhafızı olmak bu konuda çok önemli arkadaşlar. Yani gerçek çiftçi bitkiye bakmaz, toprağa bakar. Toprağımıza baktığımız kadar ürün alırız ve toprağımıza baktığımız kadar da sürdürülebilir üretim yaparız. Yani tabiatın bize verdiğinin tümünü almadan, sadece hakkımız olanı alarak, asıl kısmını da ona bırakarak, onu da besleyerek sürdürebilmeyi hedefleriz. Şu an tam olarak yaptığımız gibi.
Gelin şimdi size diğer arazilerimizde bu suyu sondajlardan, kuyulardan nasıl çıkardığımızı ve buraya aktardığımızı tek tek göstereyim. Ben bulunduğum bölgede hiç böyle bir şey görmedim. Sakarya'da da görmedim. Araştırdığım tarım işletmelerinde de görmedim aynı şekilde. Bu benim için çok büyük bir gurur kaynağı arkadaşlar. Yani şu coğrafyayı görüyorsunuz değil mi? Bakın biz 900 rakım bir bölgede, yani asfalt yolumuz bile yok. Hatta ve hatta ben eski takipçilerimiz çok iyi bilir. Bizim merkezini kurduğumuz, Kurtuluş Orman Çiftliği'nin merkezini kurduğumuz arazide arabaları gölün orada bırakıyorduk. 400 metre yürüyerek arazimize geliyorduk. Çünkü yol yoktu, yol. Yolumuzu bile biz açtık. Yolu biz açtık. Tarlaları biz sürdük. Tarlaları biz çevirdik. Bütün dikenleri, pisliği, tozu, püsürü biz aldık. Gübrelemesini biz yaptık. Her türlü bakımını, şusunu, busunu biz yaptık. Arazimizin elektriğini, suyunu, her şeyini, her şeyini tamamen biz getirdik. Yani bu tarz işlemler uzaktan bakıldığında aa ne güzel çiftlik hani şöyle böyle gibi görünüyor ama arkasında devasa bir emek var ve bu emeği işte bu kadar tabiata dost olan, bu kadar sürdürülebilir faaliyetlerle desteklediğinde insan, işletme sahibi olarak özellikle söylüyorum, geçmişe şöyle dönüp baktığında yani nereden geldim, daha önce buranın yolu yoktu. Yolu yoktu ya, gölde bırakıp yol yoktu, yürüyerek araziye geliyorduk. Ama şu an havadan yağan yağmurun suyunu topluyoruz ve bu suyu bitkilerimize veriyoruz. O da yetmezmiş gibi suyu, yani toprağa deliyoruz. Sadece havadan su gelmesini beklemiyoruz. Toprağa deliyoruz, sondajımızı açıyoruz. O sondajla gelen suyu bile güneş enerjisiyle çekiyoruz. Çünkü birazdan göstereceğim size, bu sondajı vurduğumuz arazilerimizde elektrik yok. Tamamen tarım arazisi, imar olmayan bölgelerde kurulan yerler. Elektrik yok. Onun için bile bir güneş paneli kurduk. Ve güneş paneli sondajın çalışmadığı zamanlarda elektrik enerjisi üretiyor. Şimdi gelin hepsini beraber göreceğiz. Bu benim için çok büyük bir gurur kaynağı. Tarla her zaman bitkiyle olmaz arkadaşlar. Bu gördüğünüzde güneş tarlası. Sürdürülebilir üretimin temelinde rüzgar, güneş ve suyun enerjisinden faydalanmak var. İşte burada gördüğünüz güneş panelleri bahçemizde güneş enerjisini elektriğe çevirerek burada vurduğumuz sondajı, ki bu arazide yanlış hatırlamıyorsam 120 metrede günlük kapasitesi 100 ile 130 ton olan bir kuyu, bir su kanalı vardı diyeyim, öyle söyleyeyim size. Bunun işte o toprağın altındaki suyu çıkarmaya ihtiyacı olan o elektriği tam olarak bu güneş tarlası üretiyor. Burada göreceğiniz üzere komple tamamıyla sürdürülebilir, tamamıyla güneş enerjisiyle kurulmuş bir sistem.
Buradan düğmeyi açıyoruz. Güneş parladığı anda bir güzel buradan sondajla suyu çekiyor. Az önce gösterdiğimiz havuza buradan aramızda 200-300 metre gibi bir mesafe var. Buradan oraya doğru suyu gönderiyor. Su da birikiyor havuzda, bütün o sondaj suyu yağmur suyuyla beraber karışıyor. Tamamen doğal. Bir tane bile şebeke suyu kullanmıyoruz arkadaşlar. İçerisinde klor, ilaç, işte ne bileyim asit düzenleyici bilmem ne şu bu kullanan hiçbir şekilde suni bir su kullanmıyoruz. Tamamen gökten ne indiyse, toprağın altında ne varsa gökleri ve toprağı birleştirerek o birleştirme işlemini de işte böyle güneş tarlalarıyla sürdürülebilir bir şekilde yaparak bitkilerimizi ve arı ürünlerimizi yetiştiriyoruz ve yetiştirmeye de devam edeceğiz. Şu an bulunduğumuz bölge, şöyle göstereyim ben size, gelin. Şu an bulunduğumuz bölge arkadaşlar 6 dönüm bir arazi. Biz burayı ıhlamur ve dut bahçesi olarak değerlendirdik. Buradaki dutlar hem 7 veren kırmızı ve beyaz dutlar var, Avustralya dutları var. Aynı zamanda da İpek böcekçiliği yapanlar bilir. Belirli bir yaş grubunun üzerindeki kişiler, bu konuda usta olan kişiler çok iyi bilir. Arkadaşlar dut, İpek böceğinin ham maddesi olarak kullanılan dut türlerinden de var. Ihlamur ilerleyen zamanlarda çok değerli olacak. Şu an ıhlamur çiçeğinin toptan kilosu 2500, 3000, 4000 liraları geçti. İlerleyen zamanlarda ne kadar değerli, ne kadar katma değerli bir ürün olacağını tahmin dahi edemiyorum. Onun da yanında işte bu dut bahçesinde de yarın öbür gün kendi, belki belli mi olur, orman tekstil açarız. Kendi organik ipek kumaşımızı üretiriz. Kendi ipek böcekçiliğimizi yaparız. Sonrasında dışarıdan ham madde aramamak için şimdiden bu tarz dut bahçeleri, bu tarz böyle ham madde ilerleyen zamanlarda doğal tekstilde kullanılabilecek ham madde bahçeleri kurma yolundayız arkadaşlar. Ve bunu da işte tam olarak anlattığım gibi %100 sürdürülebilir bir sistemle hazırlıyoruz, üretiyoruz ve ülkemiz için, insanlarımız için orman markası olarak her zaman, her daim üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Benim hastası olduğum konu bu. Ben üretmeyi ve ortaya ben bunu ürettim, bu bana ait bir üretimdir demeyi seviyorum. Benim tutkum bu. Gelin şimdi diğer araziye geçelim. Sevgili arkadaşlar, rakım yüksek, iklim çetin, buz gibi bir rüzgar var. Rakımın yüksekliğiyle beraber her esen rüzgar daha da ısırıyor cildimizi. Size son güneş tarlamızı göstermeden önce çok güzel bir manzara paylaşmak istiyorum. Gelin hemen göstereyim. Burası Pamukova'yı, bu değerli tarımla Türkiye'yi besleyen ovamızı tepeden gören Kurtuluş Orman Çiftliğimize ait bir arazi arkadaşlar. Burada Belki kim bilir belli mi olur, Allah nasip ederse yarın öbür gün burada bir restoran yaparız, burada bir konaklama yaparız, burada takipçilerimizi ağırlarız, güzel şöyle ahşap bir bina yaparız. Manzaraya bakar mısınız? Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Şu sağ taraf Osmaneli Bilecik. Çerkeşli Gölü burada. Pamukova Ahiler Mahallesi, E5 Karayolu, Sakarya Nehri. Hele bir de burayı kışın görün. Kışın bembeyaz bir örtü burayı kaplıyor ve biraz da böyle güneş açtığı anda, hava temizlendiği anda var ya, bembeyaz böyle coğrafi bir güzellik. Muazzam. Dağlar, tepeler, bilmem neler. Ormanlar zaten çam ağaçları haricinde bütün ağaçlar yaprak döküyor, ediyor bilmem ne. Muazzam, muazzam bir yer. Dediğim gibi yani belli olmaz. Yarın öbür gün belki bakarsınız burada bir, efendime söyleyeyim, bir restoran tarzı bir yer açmışız. Belki efendim koyunculuk yapmışız. Belki burada bir kendin pişiriye tarzı bir şey yapmışız. Belki bir konaklama hizmeti vermişiz. Belki de bütüncül bir şifa merkezi kurmuşuz. Bu dağın, bu ormanların, bu çam ağaçlarının, meşelerin arasında hiçbir şahıs arazisinin bile olmadığı, asfaltın bile olmadığı, sanayi, şehir, insan trafiğinden bahsetmiyorum bile, asfalt yolumuzun bile olmadığı bu kadar doğal bir yerde belki kim bilir bir bütüncül şifa merkezi kurarız. Dünyanın her yerinden insanlar fayda görmeye, şifa bulmaya, bitkileri yerinde görüp, tanıyıp, koklayıp, kullanmaya, tatmaya gelirler ve sunduğumuz değeri katlayarak arttırırız. Hadi hemen gelin şimdi. Evet arkadaşlar, son güneş tarlamıza geldik. Görüyorsunuz panellerimizi dizdik, sondajımızı görüyorsunuz. Şu etrafındaki toprak şu an yüzeyin 150 metre aşağısından çıktı. Çok yüksek mineralli bir toprak çıktı. Bunu da bahçemize sereceğiz. Bu bahçe şu an boş. Bu bahçede günlük 90 ile 120 ton su çıkarma kapasitesine sahip olan şu gördüğünüz sondajımız var. Bahçede herhangi bir ekim dikim yapılmadı. Burayı sonbaharda bir güzel ağaçlandırıp yine dut olur, ıhlamur olur, efendime söyleyeyim yine bölgemize uyumlu meyve ağaçlarımızdan olur. Yine çekirdeğinden, kabuğundan faydalandığımız, bunlarla ilgili paylaşımlarım olacaktır. Meyve ağaçları olur, ilerleyen süreçlerde farklı sektörlerde kullanılabilecek bitkiler olur. Kısacası burayı bir güzel bitkilerle, ağaçlarla önce donatacağız. Ağaçların arasını 4'er 5'er metre aralıklarla bırakıp ara ziraat olacak şekilde mesela dut ağacı diktik, bir tane daha dut diktik, elma diktik. Aralarına kekik, adaçayı, altın otu, efendime söyleyeyim kedi nanesi, pelin otu, biberiye, artık ne gerekiyorsa ara ziraatle bölgeyi de verimli şekilde kullanıp sondajdan çıkan bu doğal kaynak suyunu yağmur suyumuzla beraber birleştirip çok güzel ziraat, çok güzel üretimler yapacağımız yarınlara diyelim.
Verdiğimiz tüm emekler şifa olsun arkadaşlar. Yani bu video benim için çok önemli bir videoydu. Bu havuzu yaptığımız için yağmur suyunu göklerden geleni toprağın altından bize sunulanla birleştirip bunu da tamamen doğal, tamamen karbon ayak izsiz sürdürülebilir yaptığımız için çok uzun zamandır bunu sizle böyle gururla anlata anlata paylaşmak istiyordum. Bugün bu video buna vesile oldu. Umarım orman ailesi en az bugün sunduğu değer kadar sunduğu değeri katlayarak, milyonlarca kez katlayarak artırır. İnsanlara şifa olmaya, ülkemize değer sunmaya devam eder. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepimize şifa olsun sevgili arkadaşlar.